Depremin etkisini, yıkıcı etkisini en aza indirmek veya ortadan kaldırmak için doğru zemin ve kaliteli beton kullanımı büyük önem taşıyor. Peki kaliteli bir beton nasıl anlaşılır? Hangi tür betonlar kaliteli? İşte bu soruların yanıtına bakalım.
Brüt beton bu arkada gördüğünüz aslında çıplak beton demektir.
Elazığ depremiyle birlikte kaliteli beton nasıl olmalı sorusu da bir kez daha akıllara geldi. Uzmanlar konut alırken yapı malzemesinin özelliklerine mutlaka dikkat edilmesi uyarısında bulundu. Çimento dozajı yüksek olan brüt beton uygulaması depreme dayanıklı yapılar için seçenekler arasında gösterildi.
Brüt beton bir mimari ve mühendislik seçeneğidir yapılarda. Ee, bunun şu gibi avantajları var. Brüt beton uygulamalarını e, boya veyahut da sıva veyahut da önüne tuğla kaplayarak, tabiri caizse makyaj yaparak kusurları gizleyemiyorsunuz. Tüm güzelliğiyle ve tüm kusurlarıyla gerçek ürün ortada.
Brüt beton, diğer adıyla çıplak beton uygulaması uzun süredir kullanılıyor. Son yıllarda ise giderek yaygınlaştı. Kamu binalarında bu uygulama daha sık görülür hale geldi.
iki bin on altı yılında İstanbul Valiliği'nin desteklediği bir proje var. Ee, günümüze kadar en az kırk dört okul yenilendi veya yapıldı brüt beton tekniği kullanılarak. Ee, ve yine bunun da okul olması dediğim gibi çok önemli. Çünkü kusursuz, sağlam, dayanıklı ve depreme karşı dayanıklı bir ürün.
Konut alırken binanın dış güzelliğinden ziyade betonun kalitesine bakmakta fayda var. Çünkü kaliteli bir beton sağlam bir mimariyle buluştuğu zaman depremin yıkıcı etkisi en aza iniyor. Unutmayın, deprem değil, bina öldürüyor.